<laughs> İlk defa burada ağlayacağım.
Oy, ağlama. Ağlama ağlama, tamam ağlama. O zaman Duygu, bu videoya 50.000 like gelirse Saftirik aileyi gerçek hayatta çekiyor musun?
Oo!
<laughs>
Saftirik aile gerçek hayatta. Vay, çok farklı bir şey olur.
Eğer bir konuda gerçekten iyiyseniz sizi çekemeyen insanlar olur. Her zaman size düşman olan insanlar olur. Ama bizim de buradan onlara çok güzel bir cevabımız var. Siz bizi çekememeye devam edin, biz size anteni takacağız. Bunu unutmayın. <laughs> Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte çok ciddi bir muhabbet edeceğiz arkadaşlar. Gerçek anlamda çok ciddi. Evet, normalde espriler yapıyoruz, şakalar yapıyoruz ama dün gece başımıza çok kötü şeyler geldi. Onların hepsini bütün gerçekliğiyle sizlere anlatacağız arkadaşlar. Bu videoda hepinizin aklındaki bütün soruları kaldıracağız. En sonunda bunu rahat bir şekilde yapabileceğiz. Biliyorum bir yerde gerçekten sözcük kullanıldığı zaman genelde yalan oluyor ama bu söyleyeceklerimizin hepsi tam anlamıyla gerçek. Bugün harika bir konuğum var zaten. Onun başından geçen bir olayı anlatacağız. Bugünkü konuğumuzun adı Buse Duygu. Bir daha mı istiyor? Bugün gelecek konumuzun adı Buse Duygu. Niye girmiyor lan kız? O kadar soru hazırladım ben burada ya. Bir daha yapayım. Bugün gelecek konuğumuz. Ya ne bu Selena çağırır gibi Duygu. Vallahi gel, alkış istiyor herhalde. Alkış. Alkış. Alkışlayın. Bir daha söylüyorum. <clears throat> Bugün...
Geleyim mi?
Allah belanı vermesin, gel. Evet arkadaşlar, biraz önce de söylediğimiz gibi çok ciddi bir muhabbetle karşılarınızdayız ve bu ciddi muhabbet yapılırken iki tane şey eksiksiz olmaması gerekir. Biri gözlük. Şöyle gözlük takılır, bir de çay.
Şey hazırlamış bize ya.
Şunlar. Evet, bunlar içilir, böyle arada içilir. Şapırdatıyor mu sen de?
Soğumuş bu.
Ne yapayım, kaç dakikadır giriş yapmaya çalışıyorum burada.
<laughs>
Nasıl olmuş?
Oo, süper.
Bence de güzel oldu. Tam böyle haber şeyi gibi. Duygucuğum, nasıl gidiyor dergiler, çekimler falan? Böyle muhabbetler vardır ya.
<laughs> Pek ciddi olmadı yalnız.
Doğru söylüyorsun. O zaman ciddi bir muhabbetle karşı karşıyasın. Programımıza hoş geldin. İlk defa katılıyorsun.
Hoş buldum.
Zaten benim de ilk bölümüm.
Evet.
Umarım bundan sonra böyle ciddi muhabbetlerle karşınızda olmak istemiyorum. Çünkü gerçekten çok kötü bir olay ya bu. Duygucuğum, tekrardan geçmiş olsun dileklerimizde bulunuyoruz.
Teşekkür ederim. Yani
Biraz sana yaklaştırayım mikrofonu.
bağırmam gerekiyor değil mi?
Hay.
Unuttum ben video çekmeyi galiba.
Ya kız iki tane video çekmedi, unuttu arkadaşlar.
<laughs>
Gerçi iki tane değil. Şimdi tek tek soracağım ama ilk olarak bir Buse Duygu'yu tanıyalım. Duygucuğum, kendinden bize bahseder misin?
Tabii ilk sorun bu mu yani?
<laughs>
<laughs> Beni hiç tanımıyor zaten arkadaşlar. Tamam, ilk olarak şöyle bir şey söyleyeceğim. Kendimden bahsedeyim. Ben Buse Duygu, biliyorsunuz zaten bunu. Sebze severim. <laughs> Ne diyeyim? O nasıl bir duruş?
Bu tipe karşı nasıl anlatıyorsan şunu çıkartacağım ya.
<laughs>
Ciddi muhabbet ediyoruz ama böyle değil. En sevdiğin renk ne?
En sevdiğim renk lila.
Lila. Peki en sevdiğin sayı?
En sevdiğim sayı uğurlu sayım 5.
Lila. Burcun?
Boğa.
Lila. Arkadaşlar bu üçünü sorarak bütün kızları tavlayabilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Yükselenim ne falan, hep ona girerler ya.
Of, yükselenim çok fena hancım.
Ne?
İkizler.
Ayda. Bu arada buradan da Nurcan teyzeme Bir selam gönderiyoruz. İkizler olup ikizleri yansıtmıyor bence teyzem. Bunu da buradan tekrardan söyleyeyim.
Evet.
Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz Duygu. Sorular gitgide ağırlaşır.
Evet.
Kazın yalnızca ucu sivridir. <laughs> Girdikçe kalınlaşır.
Yok, bana zaten belli bir kazık girdi artık. Bundan sonrası çok acıtacağını düşünmüyorum.
Oo. Estağfurullah canım. Duygucuğum, YouTube'a nasıl başlamaya karar verdin? Genelde şu an muhabbet vardır. Zaten bunun cevabında da seyirciler hep bunu ister. YouTube'a niye başladın? Para için başladım, para var. Herkes bunu ister. Sen ne diyorsun buna cevap olarak?
Yani şimdi burada bir kere gerçekleri konuşacağız Hancım. Para, ya tabii ki de hayatını, geçimini sağlaman için belli bir para kazanman gerekiyor. Sen YouTube'da uğraşırsan sürekli ve başka bir işte çalışmazsan YouTube'dan belli bir gelir alman lazım. Çünkü senin geçindirebileceğin, mesela ben aileme belli bir parayla geçinmek zorundayız. Kira vardır, işte faturalar vardır, vergi veriyoruz, her şeyi yapıyoruz yani bir sürü para, bir sürü para. Bu arada burası çok sıcak oldu.
Evet, farkındayım ben de. Başta böyle değildi. Ne oldu burası bir sıcaklar?
Evet.
Aa, demek ki bundan veriyorlarmış.
Aa, evet.
Ama bak ne kadar şanslısın.
Bana niye yok? Aa, bana varmış.
Var.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ama sende soru yok.
Evet.
<laughs>
Olsun. Han kanal yazıyor bende. Tabii ki de dediğim gibi belli bir para kazanmak gerekiyor. Bunu da YouTube'dan sağlıyorum. Ben normalde bir hastanede çalışıyordum eskiden. Zor şartlar altındaydım. Mesaiye falan kalıyordum. Herkes 4'te çıkıyordu. Ben 6'ya kadar kalıyordum. Servis gidiyordu beni almadan. Çünkü servis de 4'e kadar çalışıyor.
Hı hı. Evet.
Ben niye 6'ya kadar çalışıyorum? Orası meçhul. Neyse, benim sevdiklerim var ve gerçekten beni sevdiği için izleyen insanlar var. Yani o işle bu işin arasında çok fark var ve en sevdiğim iş, yani şu ana kadar yaptığım bir sürü iş <laughs> yaptım diyebilirim. Okul zamanındayken sonuçta sürekli hani ailenden para alamıyorsun, başka yerlerde falan da çalışman gerekiyor. Yani bir sürü iş yaptım ama en sevdiğim iş YouTube'du. Neden? Çünkü insanlar çıkar uğruna beni izlemiyorlar orada. İnsanlar beni sevdikleri için izliyorlar.
Evet.
O yüzden çok mutlu oluyorum yani. Çünkü ben de onları çok seviyorum.
Ve arkadaşlar gerçekten bir işi para için yapıyorsanız o iş çok tutmuyor ya. Ya biz şu ana kadar mesela ben 6 yıldır yapıyorum. Her zaman bunu sevdiğim için, içten geldiği için yapıyorum. Mesela burada bu karaktere giriyorsam şu an içimden bu geldiği içindir, anladınız mı? Herhangi bir iş yerinde bunu yapamazsın. Aa, ben bugün patron gibi takılacağım diyemezsin yani.
Kesinlikle.
Kanalın nasıl gidiyor Duygu? Ya da nasıl gidiyordu mu desem?
Kanalım çok güzel gidiyordu. Gerçekten muhteşem gidiyordu. Özellikle mesela ben işte özel günler için, 10 Kasım için, işte 23 Nisan olur. Bu tarz şeyler için, özel günler için yani video çekmeyi çok seviyordum. Sen de biliyorsun zaten, beraber çekiyorduk.
Biliyorum.
Hikaye yapmayı çok seviyorum. İnsanlara hani bazı şeylerin önemini göstermeye çalışıyorum. Özellikle çocuklar hani küçükler daha ve mesela atıyorum öğretmeni dinlemek daha sıkıcı geliyor olsa bile bizi izlerken biz orada oyun oynuyoruz. Oyunda bir şey öğretiyoruz. Bizi izlerken daha çok mutlu oluyorlar. O yüzden yani bu tarz şeyleri yapmak çok hoşuma gidiyordu. Çok da iyi gidiyordu bu yüzden. Hani bunları yaptığım için çocuklar çok mutluydu. Çünkü güzel bir şey yaptığımın farkındalar. Öğretici bir şey yaptığımın farkındalar. Ve bunu oyuna çevirdiğimin farkındalar. Aileler de hatta bunun farkındaydı. Bazı anneler babalar işte yazıyorlar, diyorlar ki işte ne güzel bir şey yapıyorsunuz, çok mutlu oluyoruz falan.
Ondan sonra hani bu tarz öğretici şeylerde bu tarz güzel şeyler yapmaya devam edecektim ki başıma işte kötü bir şey geldi ama çok güzel gidiyordu. Hani takipçi sayım olsun çok hızlı artıyordu. Bence devam edersem eğer artacağını da düşünüyorum ama kanalımı geri alabilirsem.
Evet arkadaşlar, buradan da Buse Duygu kanalı tekrardan açıldığı zaman, bu sorunlar geçtiği zaman destek vermenizi bekliyoruz tekrardan. Şimdi ben biraz eski yıllardan bahsedeceğim. Yaklaşık bundan 3 yıl önce arkadaşlar biliyorsunuz bizim kanalımıza bir saldırı gerçekleştirilmişti. Bu yüzden dolayı YouTube bana demişti ki 2 hafta hacı sen video atma, biz güzelce bir arayalım kim yapmış bunu diye. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maalesef ki Han Kanal sayfamıza saldırıda bulundular. Bunu yapan kişinin niyetini gerçekten bilmiyorum. Ne amaç içinde yaptığını da bilmiyorum ama ben YouTube'a şikayette bulundum ve bu araştırılma içine girdi. 2 hafta boyunca video atamamıştım. Ondan dolayı hatta Bostan Brothers kanalımızı kurmuştuk. Ve o zaman suratında bir ifade var böyle acılı acılı. Nasıl üzülüyorum ama. Şu an Duygu'yu çok iyi anlıyorum. Abim de yanımdaydı o gün. Hatta ben konuşamıyordum, abim konuşuyordu. O kadar şeydim. Gerçekten Duygu cesaretimden dolayı da tebrik ediyorum. Çünkü başından bir olay geçtikten sonra anlatması çok da kolay değildir.
Evet.
Evet, asıl videoyu büyük ihtimalle bu sorudan dolayı izlemişsinizdir ya da izliyorsunuzdur. Duygucuğum, kanalın nasıl kapatıldı? Olay nasıl gerçekleşti?
<sighs> Şöyle bir şey ki akşam üstüne doğru oldu. Ben biliyorsunuz ki arkadaşlar sizler için video yetiştirmeye çalışıyoruz. Video yetiştirmeye çalışırken de biz bir grubuz ve grup içinde herkes video alıyor. Sen oturuyorsun, sana 10 dakikalık bir video çıkarman gerekiyor ya da 15-20 dakikalık bir video çıkarman gerekiyor. Çünkü 5 dakikalık bir video atmak istemezsin ya. 10 dakikalık, 15 dakikalık, 20 dakikalık videolar atmak istersin. Oturuyoruz. Her kişinin 20 dakikalık video olabilir ama o montajlanınca 20 dakika oluyor. Onun bir de montajsız hali var. Yani 40 dakika. 40 dakika herkese ayrı ayrı video alıyoruz. Ve bu gecenin <laughs> belli saatlerinden sabaha kadar sürüyor. Yani aldığımız çekimler tamam okey bittikten sonra ne oluyor? Senin bu sefer montaj alman gerekiyor. Montaj alıyorsun. Montaj aldıktan sonra YouTube'a yüklemen gerekiyor. YouTube'a yüklerken de tabii ki fişek gibi yüklemiyor yani. Mesela benim internetim <laughs> o kadar hızlı değil. Hızlı hızlı bir internet değil. Benimki biraz daha yavaş yüklüyor. Mesela 20 dakikalık bir videoyu 1 saatte yüklüyor. Bu şekilde çok fazla uğraş gerektiren bir iş yapıyoruz. Bu yüzden de video yükledikten sonra bilgilere giriyoruz. Sizin işte sevdiğiniz, atıyorum işte ben en son ne atmıştım? Ekiple Murder Mystery atmıştım. Bugün ekiple Murder Mystery attım. Sonra arkadaşlar uyudum. Ama bu uyuduğum saat sabaha doğruydu. Uyuduğum saat sabaha doğru olduğu için hani size video yetiştirdim. İşim bitti. Sabaha doğru da uyudum. Sonra ne oldu? Öğleden sonra gibi uyandım. Uyandığımda şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Dedim ki böyle hani mutlu uyanırım falan. Uyurken böyle şunu düşünüyorum. Ben şimdi uyanırım. Videom çok fazla izlenmiş olur. Ondan sonra bir yorumlara bakarım.
Aynen.
Abla seni çok seviyoruz falan filan görürüm. Mutlu olurum. Böyle uyudum güzelce. Sonra kapı çaldı. Gito geldi. Odama girdi. Ben uyuyordum.
Uyandım. Koltuğa oturdu yatağın yanındaki. Uyandım. Ondan sonra gözlerimi açtım. Şöyle bir önce etrafa bak. Yani çünkü beni kimse uyandırmaz. Ben geç yattığımı biliyorlar. Yorulduğumu biliyorlar. Hani uykumu aldıktan sonra zaten kalkacağımı bildikleri için gelip de kimse uyandırmak istemez. Uyandığımda Gito yüzüme baktı. Dedim ki rüya mı bu dedim. Çünkü yani <laughs> niye geldin hani, anladın mı? Niye uyandırdın beni gibi. Ondan sonra bu bir rüya mı dedim. Dedi ki Duygu kötü bir şey oldu dedi. Kötü bir şey oldu deyince ben şöyle döndüm, kandırıldım mı dedim. Çünkü bundan 2 gün önce arkadaşlar bana bir mail geldi. Mailde şöyle bir şey diyor. Bizim farkındalık yaratan bir oyunumuz var. Çevre kirliliğini, okyanus kirliliğini anlatan bir oyun. Ondan sonra oyunun ismini vermeyeceğim.
Yani tam damardan da girmiş.
Heh.
Ya biz zaten duyarlı insanlarız, hani çevre kirliliği olsun bu tip şeylere karşı.
Aynen.
Duyguya öyle yaklaşmış ki Duygu'da etkilenmesi çok normal.
Evet, mailler falan duruyor.
Evet.
Bana işte anlaşma yapalım mı dedi. Yoksa dedi hani güvenir misin bana bu şekilde? Mailde böyle yazıyor. Güvenir misin? Tabii İngilizce konuşuyoruz. Güvenir misin yoksa sana bir sözleşme mi atayım dedi. Ben de dedim ki yani nasıl güvenebilirim? Sözleşme atar mısınız dedim. Bana sözleşmeyi attı adam. Çok güzel. İsim yazıyor. İşte numara yazıyor. Adres var. Artık kimin adresi bilmiyorum. Kimin numarası bilmiyorum. İsim, soy isim asla adama zaten ait değil. Ondan sonra neyse dedim ki sözleşmeyi de attığına göre güvenebilirim. İmza var, adamın imzası. Ondan sonra dedim ki herhalde yani bu kadar uğraştığına göre gerçekten bana çevre kirliliğini anlatacağımı düşünerek hani iyilik niyetine yani bunu yapıyor. Dedim ki tamam kabul ediyorum. Oyunu atın dedim. Oyun Steam'de yok. Neden yok? Çünkü henüz çıkmamış dedim. <laughs> İlk defa burada ağlayacağım.
Oy, ağlama. Ağlama ağlama, tamam ağlama. O zaman Duygu, bu videoya 50.000 like gelirse Saftirik aileyi gerçek hayatta çekiyor musun?
Oo!
<laughs>
Saftirik aile gerçek hayatta. Vay, çok farklı bir şey olur.
Eğer bir konuda gerçekten iyiyseniz sizi çekemeyen insanlar olur. Her zaman size düşman olan insanlar olur. Ama bizim de buradan onlara çok güzel bir cevabımız var. Siz bizi çekememeye devam edin, biz size anteni takacağız. Bunu unutmayın.